Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu bir iki gündür bir şeyler beni çok heyecanlandırdı. Geçen gün Tayyip Erdoğan'ın bir konuşmasına denk geldim. Canlı yayın konuşmasına. Tam da konsantre olamadım ama anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilmesi, anayasa taslağının değiştirilmesi gibi konular gündemdeydi. Arkadaşlar bu benim için güzel bir şey. Yani beni sürekli takip edenler bilir. Ben anayasada kesinlikle değiştirilmesi gereken maddelerden bahsetmiştim. Anayasada kesinlikle değiştirilmesi gereken maddelerden bahsetmiştim. Zaten Allah'a çok şükür bu YouTube kanalından YouTube kanalını ilk açtığımda Ayasofya'nın neden açılması gerektiğini anlatmıştım. Ayasofya'nın neden açılması gerektiğini anlatmıştım. Sonra da Ayasofya açılmıştı çok şükür. Çok kısa bir zamanda, birkaç ay içinde Ayasofya açılmıştı. Şimdi de anayasanın ilk 4 maddesini değiştirilmesiyle ilgili bir video hazırlamıştım. Bu arada da gündemde anayasanın maddelerinin değiştirilmesi var. Arkadaşlar bu şöyle bir şeydir ki bilinçler oluştukça sistemler değişir. Bilinçler oluştukça mesela hangi bilince geçersen bu fark etmez, iyi ya da kötü. Kötü bir bilince geçersen kötü bir şekilde yönetilirsin. İyi bir bilince geçersen iyi bir şekilde yönetilirsin. Bakın Esra Erol'a bakın. Hani Esra Erol da habire geliyor işte şöyle böyle, kocam beni aldattı, kocam başkasıyla kaçtı, karım başkasıyla kaçtı, o böyle yaptı, şu böyle. Yani namus, ahlak, şu bu aile kavramı. Yani aile kavramı kalmamış arkadaşlar. Demek ki bu kanunlar, kurallar tırıvırı. Kanunlar, kurallar, şu bu tırıvırı. Demek ki kanun koyucu. Arkadaşlar bir video çekmiştim. Yaratma sende, yasama yürütme bende diye. Şimdi Allah kanun koyucuların en hayırlısıdır. En hayırlı kanun koyucu. Çünkü niye? Yarattığı kulunu en iyi o bilir. İnsanlar kanunlar koyarlar, değiştirirler. Kanunlarda habire bir fire verir, bir yerden patlak verir, bir yerden yan etki yapar, bir yerden ters etki yapar. Sürekli bakın yani aile diye bir şey kalmamış. Yani zina gidince, yani zina yasası diye bir yasa kalmayınca Herkes 20 senelik, 50 senelik adam başkasına kaçıyor, başkasıyla yaşıyor. Kadın başkasına kaçıyor, başkasıyla yaşıyor. Yani o kadar ki bu Türk toplumunda böyleyse siz gerisini düşünün. Yani diğer toplumlarda kim kime dumduma. O yüzden arkadaşlar ben anayasada ilk 4 maddenin kesinlikle değişmesini, zaten bunu sembolik olarak anlatmıştım. İstanbul'un başkent olması gerekiyor. Türk bayrağının üzerindeki sembollerin değişmesi gerekiyor. Ankara'nın demiştik şey, diğerleri de laiklik ilkesinin, gerçi Ömer Çelik laiklik ilkesinden, prensibinden vazgeçmeyiz dedi ama arkadaşlar bu Türk toplumu, bakın Esra Erol da şurada burada görüyorsunuz. Türk toplumuna bu laiklik iyi gelmedi. Yani belki medeni toplumlarda, Avrupa'da bu şeyler iyi işliyor ki sanmıyorum iyi işlediğini de. Türk toplumuna bu iyi gelmedi. Yani Türk toplumunda aile çok önemli bir şey. Aile çok önemli. Aileyi sen yıktıktan sonra, aile kavramını yıktıktan sonra artık yani bu kanunların, kuralların, yani herkesin başına, her kadının, erkeğin başına bir polis dikemezsin ki. Bir polis dikemezsin. O yüzden arkadaşlar acilen, acilen hani sanmayın ki bu şeyler değişince çok şey eskiye döneceğiz şöyle böyle. Yok. Aslında her şey düzene girecek. Çünkü niye? Allah yarattığı kulunu bildiği için kuralları da ona göre koymuştur. Kuralları da ona göre koymuştur. Yani bu en azından aile kavramına saygı. Aile kavramına saygı. Ya bir de bunu yapanlar hani zenginler, sosyeteler yapıyordu da hani zenginin yaptığı marifet, fakirin yaptığı kabahat gibiydi. Şimdi artık fakir fukara, böyle köylüsü, cahili onlara da geçti. Yani bu zinaydı, buydu, evden kaçmaydı, şuydu, buydu. Bu işler artık iyice sarpa sardı. Devlet bir an önce bunun önlemini almalı. Yoksa bir 20 yıl sonra, zaten dedim ya 20 yılda bir, 20 yılda bir jenerasyon değişikliğine, bir frekans değişikliğine, bir sistem değişikliğine. Yani 20 yılda bir dünya değişir. Yani değişir şöyle şöyle. İşte 60'lı 70'li yıllar, 80'li 90'lı yıllar, 2000'li 2010'lu yıllar. İşte 20 yılda 20 yılda 20 yılda böyle böyle şeyler değişir. Bakış açıları değişir, farkındalık değişir.
İnsanların 20 yılda bir, yani 20 yaşına kadar bir genç olursun. Hani insan olarak da öyle. O jenerasyon, o yaşın jenerasyonunda olursun. Sonra 20'den 40'a kadar, 40'tan 60'a kadar. Yani insan hayatı da böyledir. O dönemde şekillenir. İşte dünya düzeni de böyle. 20 yıllık döngüler vardır. 20 yıllık döngülerde insanlar da öyle sisteme, düzene göre farklı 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 bilinçler meydana getirir, yani değişim getirir. Şimdi bugünkü konumuz neydi? Beni heyecanlandıran anayasanın acilen değişmesi gerekiyor. Türk milletinin bekası için, aile kavramının, Türklerdeki aile kavramının devamı için acilen devlet buna bir el atmalı. Devlet buna bir el atmalı arkadaşlar. Ki videolarımda sürekli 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 defaatle anlatmıştım bu konuları. Hani bazıları diyor aynı konu üzerinde dönüp duruyorsunuz ama belki bunu ilk defa seyreden, ilk defa abone olup da bu bildirim düştü de ben de açayım bakayım ne söylüyor diye merak eden insanlar da, yani zaten şu an her şey gözler önünde. Demek ki bu kanunlar, bu medeni kanun bu Türk milletine yaramadı. Her ilaç farklı farklıdır arkadaşlar. Ben dedim ya, hırsızı hapse at, hapisten gider gelir aynı. 10 kere 20 kere hapse girer çıkar gelir. Hapsin, yani hırsızın şeyi bu değildir. Yani Allah'ın sisteminde hani o hastalığın ilacı o. Yani bu ilaç, benim kalp hastalığım var ama ben diyorum ki olsun, bu da baş ağrısı ilacı içeyim, bir şey, aynı ilaç, ilaç ilaçtır diyorum. Yani Allah'ın sisteminde, düzeninde her bir sorunun farklı bir şeyi vardır. Hırsızın elini kesin. Ha, hırsızın eli kesilirse hani hırsız da hani ben şunu çaldım elim kesilecek değil. Onun kuralları var. İşte belli bir miktarın üzerinde olması, karşı tarafın affetmesi veya onu telafi etmesi, yani zararı karşılaması. Hani öyle sen işte çocuk yumurta çalmış da bir de böyle acındırma şey var. Çocuk yumurta çalmış da çok açmış, iki yumurta çalmış da elini kesmişler. İki yumurta çalmayla el kesilmez. Onun bir nisap miktarı mı diyorlar, bir şey diyorlar. Ona telafi etme şeyi var. Karşı tarafın affetme, bağışlama hakkı var. E, yani kadının kanaati var. E, hani zor durumda kalmıştır, onun parasını ben vereyim şöyle böyle. Hani bunlar var. Hani öyle ufak şeyden öyle değil. Ama hırsızın elini kesin. Bakın arkadaşlar, hırsızın elini kesin yasasının Metafizik alemde etkilerinden çok bahsettim, defaatle bahsettim. Hırsızın elinin kesilmesi o kadar önemli bir sembolik ritüel ki arkadaşlar, evrensel şifa yasası. Eğer bunlar olmadığı zaman bizim dünyamız kanser ve kangren. Neden? Neden öyle oldu dedik. Kaç kere anlattık. Bunun evrene yansıması, sen buradan çalarsan, sen buradan çalarsan ve bu hırsızın elini kesme ritüelini kaldırırsan arkadaşlar, bu sefer de bizim kavramlarımızın içi boşalıyor. Yani bu bir sembolik yansıma, evrensel geri bildirim. Bu iki yasa dedik. Bunlar hırsızın elini kesme iki önemli yasadır. İşte bu aile kavramı, namus kavramı, dürüstlük kavramı, ahlak kavramı, işte ne bileyim dürüstlük kavramı, iyilik kavramı, şu kavramı, yani insana dair olan güzel kavramların hepsinin içi boşaltılıyor. Hepsinin içi boşaltılıyor. İnsanlardan bu kavramlar çekiliyor. Bakın dedik bu kavram, yani bu sembolik el kesme de Müslümanlıkla gelen bir şey değildi arkadaşlar. Bu Yahudilikte de vardı, Hristiyanlıkta da vardı. Çok eski, kadim, yani Sümerlere kadar, en eski medeniyetlere kadar ilk yazılı metinler Hammurabi kanunlarıydı. Şimdi o da değil diyorlar. Başka bir metinmiş, şimdi unuttum. Ta o zamana kadar hırsızın elini kesin, bu melekler tarafından insanlara öğretilen ve insanların evrensel şifası için, insanlığın hayrı için, bütünün hayrı için olan sembolik bir ritüeldir. El kesme ritüeli. Bu yapıldığı zaman arkadaşlar insanlardaki bakın ne namus kalmış, ne ahlak kalmış, ne vicdan kalmış, ne insanlık kalmış. Yani aile diye bir şey kalmamış, anne duygusu kalmamış, baba duygusu kalmamış, evlat şeyi kalmamış. Yani insana dair olan bütün güzel hasletlerin içi boşaltılmış. Adı var, içi yok. Yani kasa var, içinde para yok. Öyle değil. Yani bu evrensel, hani bunu Feng Shui'den anladık. Feng Shui'de semboller var, ritüeller var ve evrensel geri bildirimleri var. Yani bunun kaynağı da odur. Hani bunu nereden uyduruyorsun? İşte Feng Shui'de birçok sembolün, birçok şeyin, yani bir sembolik hareketle karşındaki insanı bile öldürebiliyorsun orada. Ve ben denedim arkadaşlar. Gerçekten yani sonra bu çok kötü bir şey. Asla bunu şey etmem. Ben öylesine sevmediğim yani sonra insan kendini gerçekten suçlu hissediyor. Yani ben gerçekten böyle bir şey var mı? Şey mi? Yani bu sembolik hareketlerin, sembolik ritüellerin hani o kadar etkili ki. Yani bu işte dedik ya, Deccali sistem sembolleri çok koyuyor. Çünkü niye? Bunların gerçekten hani büyü gibi, sihir gibi Etkisi var arkadaşlar. Büyü gibi, sihir gibi etkisi var. Yani anında geri bildirimi var. Nazar gibi. Yani bir enerji çünkü bunlar bir enerji, bir frekans gönderiyorsun. Sonra dedik arkadaşlar bu el kesme yasası, yani anayasada olması gereken işte İstanbul'un başkenti olması, çünkü rahmani sisteme geçiş, frekans değişikliği ve yasalar, Türk bayrağının üzerindeki o pentagramın kalkması, neredeydi o şimdi? Pentagramın o keçi kulaklığı şeyin, o yıldızın kalkması, baş aşağı olması, baş aşağı olması bir yerlerde vardı o. Şu, şu. Bakın bu pentagramdır. Bunu satanistler içinde keçi sureti vardır ve kolyelerinde, küpelerinde. Bu şekildir ama bari bunu bu şekil yapabiliriz. Bu da insandır. Kafası, iki kolu ve ayakları. Bu semboller, şeyler o kadar önemli, o kadar önemli ki arkadaşlar. Bakın bunlar öyle olmadığı için, camilerin kubbesinde böyle boynuzlar olduğu için arkadaşlar bakın geçen gün Cübbeli Ahmet Hoca'yı dinledim. 13 dakika olmuş, her an kapanabilir. Diyor ki biz diyor yani yetiştiriyoruz, yetiştiriyoruz, yetiştiriyoruz. Ortada bir şey yok. Yani işte bu sembollerden arkadaşlar, bu sembollerden bakın Cübbeli Ahmet Hoca kendisi söylüyor. Yani diyor içini şeyin, tarikatın şeyini içini boşalttılar. O da onların bile içi boşaldı. Diyor ki suyu kaynadı, suyu çıktı diyor. Yani ona buna şuna buna yani bakıyorsun ha sarıklı şeyle ama içi boş boş. Müslümanların bile içini çökertmişler. Arkadaşlar bu sembollere ve sembolik şeylere çok önem vermek lazım. Benim şeyim çok fazla uzun değil. En fazla 14 dakikada kapanıyor. Kapandığı zaman, kapanmadan bir de şey söyleyeyim. <coughs> Birincisi sembolik el kesme, ikincisi de taşlama ritüeli. Küçük küçük taşlarla da olsa olur. O da frekans kovmadır. Kötü enerjiyi kovma. Bakın arkadaşlar, bir şey istemediğiniz zaman, diyelim ki neyi istemiyorsunuz? Küçük küçük taşlar atarak bir sembolik ritüel yapın. İşte diyelim ki kuşları istemiyorum. Yani kuşları istenmemek de olmaz. İşte istemediğim bir şey olur arkadaşlar. Bir şey olur. Ona küçük küçük taşlar at. Anında gider o. Yani böyle gider derken uzaklaşır en azından. Kovma ritüelidir bu, kovma. Yani bu öldürmez de kovar. Yani ama taş atıp öldürebilirsin de şey. Hani bu dedik ya rejim cezası.